Araplar her yerde. İstanbul'da da bir Arap akını başlamıştı. Şimdi Rusya'ya da. Tuvalete bak ha. Hehehe. Uzun zamandır yapamadım. Abi bir dakika, osurmak için G'ye mi bas? Oh! Oh! Arkadaşlar. Özür dilerim. Yani zombi salgınında gaz yapıyor. Şimdi biz bizeyiz vesaire de hani salamadım da. Ama cidden çok sıkıştım. Belli bir süreden sonra içimde kalmasın. Gerçekten beynime vurmaya başladı. Oh. Bu galiba en iyi özellik olabilir. Oh, tamam abi. Bu gayet yeterli. Şimdi hostile, mostile, şunları şöyle kısacağım tekrardan. Kısabiliyor muyum artık? Dur dur. Şöyle tekrar kısayım. Çok ses geliyor ya. Abi, arkadaşlar ben olsam girmezdim. Arkadaşlar geri çık. Arkadaşlar kedi ölmüş yani. Ben kaçıyorum. Siz isterseniz şey yapabilirsiniz ama benden uyarması cidden kedi ölmüş. Girmemeniz daha iyi. Bence kılıçla ölmeniz daha iyi. Kendi bok kokumdan ölmenizdense. Ben burada ölür müyüm? Ölmem herhalde.